Ceza. Ceza Sagopa. Ceza Sagop.
Geçmişi silmez rüzgar, biz hala buradayız. Dostluk tozlanır belki ama yok olmaz asla. Rap'i biz büyüttük beton sokaklarda, şimdi sahte krallar tahta çıkmış kartonlarla. Ben başladım, mikrofon elimde bir silah. Kelamı keskin olanın yolu hep dikenli ah. Bir yanımda Sagopa, bir yanımda gerçek. Biz yazarken onlar kopya, gözleri hep kör tek. Zaman aşar, dostluk baki, rap bir maraton. Ama yarışa giren herkes yarı yolda bırakıp son. Kimler düştü, kimler kalktı, kimler saf değiştirdi. Ama biz hala buradayız, bize rap öğretti. Kelime defterimde dostluk kırık dökük değil ama zaman hep sordu. Gerçek olan kim? Cezayla yollar kesişti, rapin ruhu vardı. Şimdi ruhsuz MC'ler ototune'a taptı. Mikrofonda sahte sesler, beatler dijital. Biz sokaktan geldik, bu yüzden hep orijinal. Ben bilirim dostluğu düşmanda gördüm ama asla satmadım, sözümde hep durdum. Geçmişi silmez rüzgar, biz hala buradayız. Dostluk tozlanır belki ama yok olmaz asla. Rap'i biz büyüttük beton sokaklarda, şimdi sahte krallar tahta çıkmış kartonlarla. Dön bir bak, kim var kim yok eski listede. Biz yazdık bu satırları, kulak ver dinle be. Ben Ceza, mikrofon elimde, ateş gibi. Şimdi mumla arıyorlar gerçek MC. Ben Sagopa, kelamım kalır ebediyete. Herkes rapçi oldu ama yoktur meziyet. Satır satır döktüğüm her kelime değerli ama piyasada gördüğüm her şey sahte birer çerçeve. Dön bir bak, kim var kim yok eski listede. Biz yazdık bu satırları, kulak ver dinle be. Ben Ceza, mikrofon elimde, ateş gibi. Şimdi mumla arıyorlar gerçek MC. Sagopa, kelamım kalır ebediyete. Herkes rapçi oldu ama yoktur meziyet. Satır satır döktüğüm her kelime değerli ama piyasada gördüğüm her şey sahte birer çerçeve.
Ceza. Dön bir bak, kim var kim yok eski listede.
Biz yazdık bu satırları, kulak ver dinle be. Ben Ceza, mikrofon elimde, ateş gibi. Şimdi mumla arıyorlar gerçek MC.
Ben Ceza.